Herkese merhaba. Bugün size uzun zamandır kullandığım D J I Osmo Pocket üçü anlatacağım. Aslında ben bunu almadan önce çok videolarını izledim ama çoğu teknik videolardı. Bu nedenle teknikten ziyade gerçek bir kullanıcı deneyimlerini aktarmak istedim. Yaklaşık bir senedir ben bu ürünü kullanıyorum ve gerçekten çok memnunum. Bu yüzden de size detaylarını anlatmak istedim. Umarım videom işinize yarar. Öncelikle bu cihazı şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi yani el kadar bir cihaz. Şu kadarlık bir cihaz bu. Çok küçük ama çok çok pratik bir cihaz. Şimdi cihazımızı açalım. Cihaz çok pratik. Yani böyle dışarıdayken bir şey gördüğünüzde hemen aniden görüntü almaya başlayabilirsiniz. Hem dikey çekiyor hem de yatay modda videolar çekiyor, fotoğraflar çekiyor. İlk olarak şöyle bir görünümünden bahsedeyim, sonrasında daha detaylı aktaracağım. Şimdi bunun burasında bir kontrol var. Bununla ürünü aşağı yukarı, ileri geri bu şekilde döndürebiliyoruz. Özellikle video çekerken böyle her şeyi çekebilmeyi, üç yüz altmış dereceye kadar dönebilmeyi sağlıyor. Bu yönüyle çok pratik bir ürün. Aynı zamanda şuradan da geriye çevirebiliyoruz. Ürün dört K videolar çekiyor. Yani video kalitesi gerçekten çok güzel. Kanalımdaki birçok videoda zaten bu ürünle çekildi. Oradan kontrollerini sağlayabilirsiniz nasıl çektiğini. Ben bu ürünü aldığımda bir hayal kırıklığına uğramıştım. Fotoğraflarını da böyle profesyonel fotoğraf makinesi kadar güzel çektiğini düşünmüştüm. Ama o kadar güzel çekmediğini görünce birazcık hayal kırıklığına uğramıştım. Sonrasında kullana kullana gördüm ki fotoğrafları da gayet güzel çekiyor. Özellikle bir iPhone'a kıyasla ben gerçekten kaliteli buluyorum. Fotoğrafı da bir yerlere koyarım. Çektiği fotoğrafı benim artık hoşuma gidiyor. Gerçekten çözünürlüğü yüksek kareler yakalıyor. Devam edelim. Şurada düşük ışık modumuz var. Burada ayrıca yavaş çekim ve hızlı çekim modlarımız da var. Hızlı çekim gerçekten çok, sen videoyu tutuyorsun. Aslında burada dakikalar geçmiş oluyor ama hala o üç saniye falanlık bir çekim yapmış. Bu yönüyle çok çok hızlı ve seri çekiyor. Ürünün beğendiğim özelliklerinden bir tanesi açma ve kapamanın aşırı pratik olması. Şimdi ürün kapalı farz ediyorum. Ekranı çevirdiğimde direkt olarak açılıyor. Çevirdiğimde direkt olarak da kapanıyor. Bu yönüyle çok pratik. Yani aniden bir çekim yapmak istediğimde derhal fotoğrafı yakalayabilirim. Üründe kafa karıştırıcı hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi açma, kapama ve yön ayarlama. Bunun dışında kafamızı karıştırıp video çekmemizi zorlaştıracak hiçbir şey yok. Genellikle zaten YouTuber'ların birçoğu bu ürünü kullanıyor. Çekimleri çok pratik bir şekilde yapıyor. Gelelim kutumuza. Şimdi bu ürünü aldığımda böyle bir kutu geldi bana. Bunları teker teker açıklayayım. İlk başta ben şunu yedek batarya sandım ama bu yedek bir tripod gibi görev görüyor. Bunu buraya takıyorum ve tripoda falan sabitlemek için aynı zamanda ürünün de yükselmesini sağlıyor. Bu şekilde. Şöyle iki parçamız var. Bunlar iki parça ayrılıyor. Bu yedek bataryamız. Bu batarya yaklaşık yirmi dakikada mı ne fulleniyor. Yani çok hızlı bir şekilde full batarya doluyor. Şöyle bir ayağımız var. Bu genellikle masa çekimlerinde çok tercih ediyorum bunu. Böyle ürünü koyuyorum.
Şunu çıkartıyorum tabii öncesinde. Gerçekten masa videolarını masanın üzerine koyuyorum ve birbirinden güzel kareler yakalıyorum. Şimdi bunu buraya taktığımda zaten şarj etmeye başlıyor. Şu anda şarjım dolu olduğu için şarj etmiyor. Kapatalım. Ve D J I'yi iyi ki almışım dedirten şeylerden bir tanesi bu mikrofon. Mikrofon gerçekten mükemmel bir kalitede ve videolarımı çok çok güzel bir şekilde ses kayıtları almamı sağlıyor. Kusursuz ve tok bir ses verdiği için ürünü çok seviyorum. Şimdi videonun devamında kameramla çekimler yapacağız. Birazcık da oradan inceleyelim. Çünkü şu ana kadar telefonla çektim. Aynı zamanda mikrofonumu da aktif edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Herkese selam. Şimdi de kameramla video çekmeye başladım. Şimdi bu gerçekten çok çok net bir şekilde görüntü aldığı için şöyle size bir odamı göstereyim. Aynı zamanda mikrofonumun da sesini duyuyorsunuz. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz, netliği nasıl, ama ben gerçekten mikrofon sesini kusursuz buluyorum. Ekrana bastığımda bu artık takip etmeye başlıyor. Nereye dönersem döneyim sürekli takip ettiğim nesneyi görmeye çalışıyor. Bu yönüyle özellikle kendimi çekmeye çalıştığım videolarda gerçekten çok iyi oluyor. Her hareketimi takip ediyor. Bu yönüyle benim çok hoşuma gidiyor. Videolarda da netlik hakim. Şimdi bir de bu kameradayken hazır fotoğraf modumu da göstereyim size. Bu arada dediğim gibi ben daha çok teknik detaylardan ziyade ben daha çok böyle ürünün özelliklerini, kullanımını anlatmak istedim. Bir de şurada da yine bir parantez açayım. Eğer ki sizin, e, fotoğraf çekimiyle ilgili beklentileriniz varsa, işte bir profesyonel fotoğrafçı gibi kareler yakalamak istiyorsanız bu size uygun değil. Onu söylememde fayda var. Şimdi çektiğim fotoğrafı da koyacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Kutudan bir de böyle iki aparat çıkıyor. Bunları da göstermem gerekiyor. Bunlardan bir tanesi şu mıknatıs. Yani ürünü metal bir yüzeye, ya bir yüzeye yapıştıracaksam bunu kullanıyoruz. İyi bir mıknatıs, çok kuvvetli bir şekilde tutuyor. Diğeri de lens. Lensimizi takalım, görüntümüzü görelim. Hemen tık diye zaten takılıyor. Şimdi taktım. Yine şu çiçeğimi göstereyim size. Bu arada perdeyi de düzeltelim gitmişken. Çiçeğimi referans alalım. Bu şekilde çekiyor. Lensimi çıkartayım. Aslında çok fazla fark olmadı sanki. Daha uzak bir nesne. Şimdi şurada bir pick-up'ımız var. Pick-up'ımıza koyalım. Yani ne fazla fark olmuyor doğrusu lens ile. Ama yine de koymuşlar sağ olsunlar. Hem takıp hem de takmayıp gösterdim. Daha yakın bir çekim yapalım. Atıyorum bu çiçeğimi çekiyorum. Bakın gayet yakınım şu anda. Kameranın da nasıl çektiğini görüyorsunuzdur. Şunu taktım. Pek bir fark olmadı bence. Ama yine de koymuşlar sağ olsunlar, vardır bir bildikleri. Evet, ürünle ilgili benim anlatabileceklerim başlıca bunlar. Umarım işinize yarar bilgiler verebilmişimdir. Daha fazla bilgi için ve D J I'ye dair daha farklı bilgiler için beni takibe almayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.